Merhaba arkadaşlar.
Evet, ben videomu sonundan başlıyorum. Arkadaşlar bakın yaradı. Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars.
Şimdi ben en sevdiğim karakteri biraz ayıcısı var bunun. Arkadaşlar ben bir tane çözebilmedim ki en güçlü karakter bu nedir? Fıçı bombası. Fıçı bombası. Spike'a bakalım.
Spike danışmıyor. Danışmıyor arkadaşlar.
Her yer kaptis. Danış lan. Ne danışmıyor?
Arkadaşlar bu Brawl Stars'tan
Aa, bu en sevdiğim.
Spike danışmıyor. Başkaları ama danışıyor. Danışmıyor yani.
Evet, büyük kütle. Süper saldırı, savunma özelliği.
Bütün karakterlere bakalım.
O. Nedir? Pikachu. Puka nedir? Pika.
Leon gelirdi arkadaşlar.
Oo, aslında. Parti numaraları. Parti numaraları. <laughs>
Arkadaşlar Leon gelir.
For the win.
Yatıyor gördüğünüz gibi.
Nap time. Nap time.
Aa, hastalanmış. Kum fırması. Haydi.
Haydi başlayalım.
Bundan sonra Leon sileceğim hemşe.
Sonra asker.
Asker mi? Yok, onu sevmiyorum.
Aa. Bu ne oluyor?
Başka yer. Başka yer.
Biz başlayalım. Yani kaçırma. Bizim son var.
Ne bileyim, belki 34 mü var?
Şeydir bizim kupamız var. Ya, bizim alıyorum. Çok bomba atıyor.
Evet.
Oo, kulesi.
Havaya bilmedim onu.
Düşmanlarını gösterdiler.
Kendini göstereceğim lan. Kaçsana.
Olamaz 5'ler.
Yok yok. Tamam.
Tamam seçtim.
Mavi takım arkadaşlar kasıyoruz. Neden
Arkadaşlar utuyoruz.
Zamanımız daha geldi.
12-1.
Şimdi Leon seçiyoruz.
Leon seçiyoruz, hamı şaşıracak.
Öyleyler ki biz fakir ama fakir değiliz.
32.
Yes, yes, yes! We can do this!
Görüm ne şeydi. Kupaydı. Nereden çıkmış bu? Kutudan çıkmıştı. Galiba 8 kupaya gidelim.
Gözü Nita'ya yakınsın. Nita 10 kupa. 5 kupa da burada. 20 kupa. Yönetim hesaplaşma 60 kupa savaşçı. Buradan karakterlerimiz 250 kupa, 300 kupa. Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar biz buradayız. Şimdi Mine 1100'e. Mineliyiz. Sonra 1200, 1200 böyle diyoruz.
10.000 10.000 kupayı
Aa, burada ne kazanıyoruz? Şimşek gibi 75. Ne kazanıyoruz? Şimdi Leon.
10.000 kupayı arkadaşlar.
10.000 kupa 32. Haydi. Uttuk ha ikisinde de. Alın lan.
Bizi şaşırdılar.
Sis bombası.
Aa, bunlara bakın lan.
Gerçi başkası saldırıyor.
Ama olamaz fark ettiler.
Ama fark etmiyor. Tabii ben onlar seçiyorum.
Karakterlerine bakın lan onların.
He? Primo gözü.
Azıcık kaldı karşıdakiler ezik var. Yüzük.
Primo gelip öldürdü. Olamaz bir şey. Hadi lan alın bunu. Alın şunu.
Karşınızdakiler Leon.
Evet. Hadi şeydi.
Evet, tamam.
Evet.
Oo.
Abi.
Yeter olamaz, olamaz, olamaz.
Öldür lan.
Öldü öldü atarım. Olamaz, gelmiyor. Ama 9 lan.
Olamaz.
Gel hayır. Hayır, hayır, izin vermem. Hayır işte bu. Wow. Alayınızı.
Olamaz. Tez koşmalıyız.
Olamaz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Bak şimdi. Gitti. Ne veriyorlar? Minok. Arkadaşlar.
Bu sefer alayınızı okuyacağım lan.
Ben alayınızı yakacağım.
Let's go!
Let's go.
Abi bunlara bak ya, bu fakirdi.
Kadın. Oh. Ba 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 ba.
Kim vuruyor lan?
Ha ha lan. Görmedim valla. Bomba sesi. Hadi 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 lan.
İlk bomba sesim vardı ki söylemeye.
Evet, çift. 0 3 0. Sana. Sana. Ben yanına. Gelmiyor.
Ama canımız az.
Allah.
Canımız az idi.
Evet, yok sayılmaz. Haklı. Oo. Gitti. Ne bakın lan? Bana bu.
8.
Ha. Tamam. 5. 4 5.
Alamaz onlar soktular bizi.
Ha. 6. Tamam.
Oo karaktere bak lan, ne diyorsun?
Evet. Bak. Karaktere bak lan. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Öldü. 5 6.
Alamaz.
Kaybedemez. 6. Evet, 7 6. Tamam. Yes, iyi. Mavi takım bayağı iyi.
8-0.
Evet.
Evet. Ama biz savaşmalıyız. Aileden bakalım gedə bilər. Haydi. Ben girdim.
Karşımızdaki Leon çok uzak atır.
Karşımız. Evet.
18-0.
Ha, ne? Ne oldu? Seviniyordunuz. Ne oldu? Bir
Kaç dakikadır bu arada?
9. Bir dakikamız kaldı.
Arkadaşlar.
Hadi bir defa oynayalım. Ve bitirelim.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Kime diyor?
Sana demiyorum.
Let's go!
Sen ne seçeceksin?
O ne bak lan?
Şuna bakalım. Yüzüne bak. Ne? Ne bakalım.
Sis bombası.
Bomba sattı
Oy dede buna bak lan sis bombasına.
Spor olsa bayağı.
Çok hızlı koşuyor lan.
Ama savaş başladı. Evet. O olamaz. Çok güzel. 6-0 arkadaşlar.
Başarabiliriz.
7-0. Başarabiliriz. Ben sen kimi avlayanlar? Oo, onlar var. Ba ba ba. Namussuza bak namussuza. Olamaz.
Canımız azıydı arkadaşlar.
6 8 8 1. Oo 5 0. Haydi kim var? Rabbit.
Ulan şey.
Tamam. Oo, 9'a sattı. Oo, karakterimiz azalmış. Kasıyor he. Ne yapıyorsun? Oo, no. Allah'ım canım bayağı.
Allah.
Öldü orada. Leon kazandı.
De.
Beleş vuruşlar. Leon'un daha çok ünlü. Değil mi şimdi?
Şimdi.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz.
Umarım beğenmişsiniz.
Hadi bay bay.